Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sosyal medya yüksek çözünürlüklü fotoğrafların paylaşımında sıkıntı yaratıyor. Bu sebeple fotoğraflarımızı paylaşırken küçültmemiz lazım. Boyutunu küçültmemiz lazım. Daha önce biz bilgisayarda bunu nasıl yapabileceğinizi anlatmıştık. Bugün de size Android sistemi üzerinden, yani mobil sistemi üzerinden nasıl yapabileceğinizi anlatacağız. Öncelikle Chrome bağlantımıza geliyoruz. Şöyle yazıp şu çıkan ilk site smallerpicturesappspot.com internet sitesine tıklıyoruz. Şuradan logosundan tanırsınız, turuncu logo. Şu turuncu kısma tıklıyoruz arkadaşlar. Boyutunu küçültmek istediğimiz fotoğrafı seçip şu sağ üstte bitti seçeneğini tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şurada fotoğrafımızın özellikleri yazıyor. Fotoğrafımız %100 yaparsak gerçek boyutunu gösterecek. 2.1 MB. Bunu sosyal medyada paylaşmak oldukça zor olacak. Bunun için bizim bunun boyutunu küçültmemiz lazım. Ne yapabiliriz? Öncelikle şu %100 olan kısmı sola doğru kaydırırsak şurada New Size yazıyor. Bu 341 kilobayt olarak küçültebileceğini gösteriyor. Biraz daha sola kaydırırsak 300 kilobayt, daha doğrusu 301 kilobayt, 294 kilobayt. Daha çok sola kaydırdıkça fotoğrafın yapısı da bozulabilir. Ama bazı HD ve çekim kalitesi yüksek olan fotoğrafları çok fazla bozmuyor. Ama kullandığınız telefondan ya da diğer şekilde kullanılan internetten indirilen fotoğrafların yapısını bozabilir. Yani şöyle kaydırdıkça bozabilir arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz boyuta ya da işinize yarayabilecek boyuta getirdikten sonra sağ altta kaydet tuşu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dosyayı indirdi. Aç diyorum. Şu üstte birlikte aç diyorum. Ben boyutunu sizlere göstermek istiyorum. Şuradan ayrıntılar dediğimde gördüğünüz gibi fotoğrafımızı 230 kilobayt olarak kaydetmiş oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Umarım sizlere de faydalı bir video olmuştur arkadaşlar.